TR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali Can Öztürk ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomda ne yapacağım? Bu videomda size Clash of Clans'ta köyümü ve klanımı tanıtacağım. Öncelikle bu konuya geçmeden önce bir konu hakkında sizlerle konuşayım. Artık kanalımıza bir ortak aldım. Kanalımızın ortağı Atilla. Artık onun da sık sık videolarını göreceksiniz zaten. Onunla birlikte online videolar da çekeceğiz. Online oyunlar işte çekebiliriz. Olabilir. İşte böyle arkadaşlar. İşte Clash of Clans'ta köyüm böyle. 30 levelim. Bir ay oldu falan başlayalım. Hayırlısıyla ilerleyeceğim. YouTube kanalımızın adını yazmış arkadaş. Şunu hemen yazalım. Tamam. Zaten Ati yazdı. Ati alt 231. Onun zaten çarı. Şöyle bir Atilla'nın çarını göstermek gibi olursa o da iyi. Bilmiyorum ne zaman başlamış. Onda bir tane daha çar var. O mükemmel arkadaşlar. Onun çarına geçeyim mi bilmiyorum. O mükemmel. İşte öyle arkadaşlar. Geçmeden önce toplayalım şöyle. 939 9 kupam var. Param neden yok? Yerim var. Param duvarlara verdiğimden dolayı yok. Mesela savaşıyorum, duvara veriyorum. Savaşıyorum, duvara veriyorum. 3604 TL. İşime yaramaz. 67.000 TL. 100.000'den fazla çıksa. Mesela 118.000 TL. Ama bilmiyorum ya. Saldırsam mı? Buna saldırmayayım arkadaşlar. Çok güçlü. Üf ya bak. Kızına bak, parasına bak. Tövbe. Köyüne bak demek istedim. Köyüne bak, paraya bak. Yani ben onlara saldırmak katiyen istemiyorum. 2 dakika olmuş. Onlara kesinlikle saldırmayacağım. Zaten onlar neyin kafasını yaşıyor ben de anlayamadım. Ben de şöyle bir şey mi yapsam ya? Yok ya, bunları ellemeyeyim. 126 bin. Şimdi şuralara vereyim. Vereyim derken adam saldırıyor herhalde. Şunu yapalım.
Tamam. Alın şunu da. Çok güzel. Buraya da bir tane koyalım. Güzel oldu. Ha. Evet evet evet, saldırın saldırın saldırın. İyi para çıkmadı ama. Gene de saldırın. Lütfen gidin patlatın patlatın patlatın. Oradan adam saldırın. Ya gidin lan içeri gidin. İyi bir saldırı çıkmadı. Hiç iyi bir saldırı çıkmadı. Belki içerideki altın deposuna dalırlarsa biraz çıkabilir ama iyi saldırı olmadı bu. İçerideki altın deposuna da dalmayacaklardır. Büyük ihtimal. Ve kaybettik. İyi bir savaş olmadı. Önceki savaşlarımdan baya baya para çıkartıyordum. Mesela göstereyim. Mesela bir şundan tekrar bir yapalım. Bundan mı çıkarmıştım ben güzel parayı? Bakın mesela. Buradan patlattım. İyi bir şey yaptım. Sonra koydum askerleri gitsinler içeri diye. X2 koyalım. Bakın. Buradan aldılar parayı. Zaten bütün para burada. Buradan çıkarttılar parayı. Gördüğünüz gibi. Buradan iyi bir saldırı gerçekleştirmeyi başardım. Kupa falan alamasam da iyi bir saldırı gerçekleştirdim. İyi bir saldırı gerçekleştirdiğim için de memnunum. Şimdi bakalım ne olacak. <laughs> Bakalım diyorum. Görüyoruz zaten. İşte bu şekilde. Sonra savaşı bitirdim. Bu bunu aldı, bu savaşı bitirdim. Bu ne kazanabilir ki? İşte. Yani iyi kazandım. Gördüğünüz gibi ama işte karışıyor bazen. Beyler. Aynen ne oluyor? Neden gidiyorlar ki? Yo. Ne gitmemiş de. Daha fazla kişi olun.
Aldın. Ben videoda merhaba değil. Şöyle bir adam basalım. Ne basıyorum arkadaşlar? İlkten barbarlarımı veriyorum. Ondan sonra okçuyu veriyorum. Ardından bombacıyı salıyorum. Ve onun üstüne bir tane dediğim gibi arkadaşlar, artık kanalımızın ortağı Atilla Yıldırım. Sık sık onun da videolarını göreceksiniz kanalda. Çekerse belki telefonundaki çarını çeker, size gösterir. Telefonundaki çarı harikulade bir şey. Yani görülmeye değer. Kaç level diye soralım. Atilla senin tabletteki çarın kaç level? Kardeşim bir köyümü göstersene demiş. Gösterelim köyünü. Arkadaşımızın köyü çok çok iyiymiş. İyiymiş. 38 level. Gayet başarılı. Gördüğünüz üzere. Kalıcı arkadaşlardan birisi o da. Atilla 98 level. Evet. Bu arada telefonu demişim. Tabletindeki. 98 level. Bayağı iyi ya. Hoş geldin diyelim. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Şimdi dediğim gibi ben klanıma herkes gelebilir. Mobile Gamer TR klanımız. Klan savaşları var. Her zaman da olacak. Böyle klanımıza bir bakalım. 14 kişi var klanımızda. Bayağı iyi adamlar var. Şunu bir büyük rütbesine verelim. Bayağı adam var. Mesela Cavit var, Sibel. Bu Sibel kızmış. Kız ama ne iyi bir şey var ya bak. Klanı çok iyi. İşte köyü, pardon, klan. Benim kafam hep klana gidiyor. Köyü çok iyi. İşte böyle arkadaşlar.
Black nasıl değil baktım. Şimdi bir yazalım. Herkesin köyüne bir kişinin iki kişinin kini tamam. Şöyle bir yazalım. Arkadaşlar bu arada köy tanıtma, yani klanımdaki adamların köylerini tanıtacağım sizlere. Köylerini tanıtırım yani. Tanıtırız. Tanıtalım. İşte bu kadar arkadaşlar. Benim de köyüm böyle. Ezik bir köyüm var. Yani ileride belki iyi olur. Bilmiyorum. Allah nasip kısmet ederse iyi olacak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.